Gidiyorsun işte bilmediğim uzaklara Bakarken ardından gitme kal diyemedim Gidiyorsun Bilmedim uzaklara Bakarken ardından Gitme kal diyemedim Ayrılık birçok şeyi Aldı götürdü benden dostlarım Sordular o gitti diyemedim Diyemedim, diyemedim Diyemedim, diyemedim, diyemedim. Bakarken ardından gitme kal diyemedim şimdi her şey anlamsız yarım kaldı aşkımız akarken gözyaşlarım dili gibi zamansız her şey anlamsız yarım kaldı aşkımız Akarken gözyaşlarım deli bir zamansız Seviyorum, seviyorum, seviyorum diyemedim Gururum engel oldu, seviyorum diyemedim Diyemedim, diyemedim, seviyorum diyemedim Bakarken ardından... Gitme kal diyemedi